Hello kids, how are you today? I'm great, thank you. Today we are starting module seven, food, and let's go. Okay, before starting the unit, let's examine what is in this module. Okay, in this module, we are gonna learn food, drinks, containers, yiyecekler, içecekler, festivals, festivaller, weird food, tuhaf yiyecekler, countable, uncountable nouns, sayılabilen, sayılamayan isimler, some any, much many, a few, a little, işte sayılabilenlerle ya da sayılamayanlarla kullandığımız miktar belirten kelimelere bakacağız. Will ya da be going to, gelecek zaman eki, ecek, acak, ona bakacağız. Must, mustn't, have to, don't have to ve can. Yani meli malı ifadelerine bakacağız. Ordering food, yiyecek siparişlerine bakacağız. Likes, dislikes, sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyler. Writing an email invitation to a birthday party. Evet, bir doğum günü partisine davet maili yazacağız. Okay. First of all, nasıl başlıyoruz? Her zaman find the page numbers for. Evet, ilk olarak sayfa numaralarını bulmakla başlıyoruz. Evet, sayfa numaralarını bu sefer standarttan farklı bir şekilde size buraya verdik. Bunlardan hangisinde bir advert for a restaurant, hangi sayfada bir strange food yani weird dediğimiz tuhaf yiyeceklerden, hangi sayfada a menu görebiliyorsunuz? Hemen bu sayfaları kitabınızda uygun kutulara yazın bakalım. Videoyu burada durdurun tabii. Sonra cevapları veriyorum ben çünkü. Evet, advert for a restaurant bir restoran reklamı. Skill seven C page eighty-seven'da. Strange food, tuhaf bir yiyecek varmış. Nerede? Reading seven A page eighty-two ve menu. It's on page Everyday English seventy, eighty-eight. Evet arkadaşlar, e, modüle başlamadan önce tabii yedinci modülün kelimelerini Türkçe anlamlarıyla beraber defterlerinizin arkasına yani Vocabulary Notebook'a yazmış olmanız, çıkarmış olmanız gerekiyordu. Ve benden size bir tavsiye, yazmış olduğunuz yedinci ünite kelimelerini tek tek aynı sınıfta yaptığımız gibi küçük kağıtlara yazın. Önüne Türkçesini, arkasına İngilizcesini katlayın ve onları bir poşete koyun. Ara ara o poşetten kelimeler çekin ya da annenize, babanıza veya evdeki büyüğünüze, kardeşinize çektirtin ve bakalım o kelimelerin anlamlarını hatırlayabiliyor musunuz? Yani sınıftaki gibi kendi kendinize böyle bir ezberleme, hafıza oyunu yapın. Çünkü yedinci ünitedeki kelimeler biraz fazla. Evet, let's dive. Hadi dalalım.
First of all, vocabulary food. Listen and repeat. What are these words in your language? Evet, dinleyelim, tekrarlayalım ve bunların Türkçeleri nedir acaba? Onları kendi kendinize söylemeye çalışın bakalım. Listen and repeat, please.
Butter, grapes, chicken, yogurt, garlic, apples, lettuce, oranges, cheese, beef, rice, potatoes, lamb, cabbage, bread, corn, carrots.
Very good. Evet, anlamlarına baktığınızda zaten sözlükten de ya da resimlerden ne anlama geldiklerini görebiliyorsunuz. Okay. Şimdi arkadaşlar yiyeceklere baktığımızda e, biz bunları we can categorize them under some e, class names. For example, fruit, vegetables, dairy products, grains and meat. Fruit, meyve, vegetables, sebze, dairy products, evet, süt ürünleri, grains, bakliyat, meat, et demek. Evet, bu kelimeleri sizler bu grupların altına yazacaksınız. Bakıyorum kitabımızda bununla ilgili bir yer yok. O yüzden please write down on your notebooks and pause the video, then check, okay? Evet, videomuzu durdurdunuz ve şimdi check zamanı. Let's check them. Butter, tereyağı da bildiğiniz gibi. Yes. Oranges, meyveydi, fruit. Beef, biftek demek. Lettuce, evet, kıvırcık salata anlamında kullanıyoruz. Apples, elma, elmalar. Corn, mısır. Garlic, sarımsak. Lamb, kuzu, kuzu eti. Bread, ekmek. Ekmeği nereye koymuştur? Buraya mı koymuştur? Evet. Um, carrots, havuç. Yogurt, yoğurt. Potatoes, patates demekti. Evet, kontrolünüzü yaptıktan sonra devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bir kutumuz var. Countable ve uncountable'dan bahsediyor. İyi dinleyin lütfen. İngilizce'de kelimeleri biz sayılabilen ve sayılamayan kelimeler diye ikiye ayırıyoruz. Burada çok basit bir mantık var. Eğer bir e, nesneyi ya da bir yiyeceği, içeceği, sebzeyi artık her neyse sayabiliyorsanız o countable'dır. Countable. Eğer bir sıvı ise veya sayılamayacak kadar küçük tanelerden oluşan bir şeyse veya bir karışımsa, mesela ekmek bir karışım değil mi? İşte un var içinde, özellikle bu karantina günlerinde evinizde ekmek yapıyorsunuzdur ya da anneniz babanız yapıyordur. Ne koyuyor içine? Un koyuyor, maya koyuyor, tuz koyuyor, su koyuyor. Bir karışım. Karışım olduğu için mesela ekmek sayılamayan bir kelimedir. Mesela peynir. Peynir sayılamayan bir kelimedir. Sıvılar, su, kahve, çay, limonata, gazoz, kola bunlar da sayılamaz. Ama mesela masa, telefon, elma, muz, sıra, insan bunlar bir insan, iki insan, bir muz, iki muz diye sayabiliyoruz. Bu yüzden biz bunlara sayılabilen, diğerlerine de sayılamayan kelimeler diyoruz. Bunların örneklerini yapa yapa alışacaksınız. Ee, çok ezber isteyen bir konu değil ama alışma, yani bol alıştırma çözülmesi gereken bir konu. Evet, şu e, kutunun içine bakalım. Countable nouns are nouns we can count. Count saymak, sayabildiğimiz kelimeler. A banana yani bir muz. E, two bananas ya da some bananas iki muz veya birkaç muz anlamında kullanılıyor. Uncountable nouns are nouns we cannot count. Sayamadığımız kelimelere biz sayılamayan kelime diyoruz. Some cheese, biraz peynir. Birkaç peynir diyemiyoruz. Sayamıyoruz. Burada şimdi arkadaşlar gene kitaba bakıyorum. Kitapta bununla ilgili bir yer ayırmamış. Gene on your notebooks please make a list countable and uncountable. Ve bu kelimeleri, ekranda gördüğünüz kelimeleri sayılabilen mi, sayılamayan mı diye lütfen gruplarına ayırın. Pause the video and then check your answers. Okay. Okay, let's look at the answers. Countable, sayılabilen isimlere bir bakalım. Grapes, sonunda S var, yani bu bir çoğul. Demek ki sayılabilen bir kelime. Üzümler. Ee, başka neler var? Oranges. Yes.
Apples. Hı hı. Beef. Biftek sayılamayan bir kelime. Et, tereyağı, butter gibi kelimeler sayılamaz. Corn, mısır, uncountable, sayılamayan bir kelime. Yani mısır koçanını biz sayıyoruz ama o koçanın, mısır koçanın üstündeki mısırları tek tek saymıyoruz. Yani bir mısırcıya gidip abi bir mısır alabilir miyim dediğinde sana koçanın üzerinden bir tane çıkarıp böyle cımbızla vermiyor, değil mi? İşte o yüzden corn sayılamayan bir kelimedir. Lettuce, salata, kıvırcık demek. Bunun çoğulu da lettuce olarak geçiyor. O yüzden lettuces diye bir kelime olmadığından bunu sayabiliyoruz. Garlic, sarımsak sayılmıyor. Öğretmenim sarımsağı sayarız bir tane iki tane. Evet, mantık olarak öyle görünüyor ama İngilizler, yani İngilizce'de böyle e, garlic, sarımsak sayılmayan bir kelime. Bunu aklınıza böyle kodlamanız gerekiyor. Cheese, az önce söylemiştik, uncountable. Chicken, uncountable. Lamb, uncountable. Bunlar et olarak tavuk eti, kuzu eti, et oldukları için bunlar sayılmıyor. Hayvan olarak baktığınızda tavukları sayabiliyorsunuz. Bir tavuk, iki tavuk, üç tavuk ya da kuzu. Bir kuzu, iki kuzu diye sayabiliyorsunuz. Ama et olduğu zaman kuzu eti, tavuk eti yemek anlamında. O yüzden e, uncountable diyebiliriz. Cabbage, lahana. Ops, yanlış yere koydum, pardon. Cabbage, lahana, bir lahana, iki lahana diye sayabiliyoruz. Cabbages diye bir kelime yok. O yüzden cabbage tekili de aynı, çoğulu da aynı. Lahanayı sayabiliyoruz. Bread bir karışım. Az önce söyledim. Bread e, ekmek yaparken e, işte evinizde ekmek yapılıyordur bu karantina günlerinde. Ne, ne, ne koyuyoruz içine? İşte flour, un, water, su, işte maya koyuyoruz, değil mi? Salt, tuz koyuyoruz ve bunları karıştırıyoruz, ekmek çıkıyor. Karışım olduğu zaman sayılmıyor. Bread uncountable. Carrots ipucumuz var. Çoğul olduğu için sayılabiliyor. Yogurt uncountable. Sıvılar sayılmıyor dedik. Rice, pirinç de saymak çok zor. Yani pirinci böyle bir pirinç, iki pirinç, üç pirinç diye sayamazsınız. Potatoes, patates sonundaki S'den de anlaşılıyor. Sayılabildi. Okay, let's look at the owl. Baykuşa bir bakalım ne diyor. Okay, listen please.
One banana. Two bananas.
Evet, sayılabildiği gibi burada da countable diyor. One banana, two bananas.
Some cheese. Some bread.
Sayılamayan kelimelerde, uncountable sayılamayan kelimelerde miktarı belirtmek için some kullanıyoruz. Some cheese, some bread, biraz peynir, biraz ekmek, some.
A slice of cheese. A loaf of bread.
E peki biz şimdi fırına gittik. E, bir ekmek alabilir miyim dedik. İki ekmek alabilir miyim? Üç ekmek alabilir miyim? E sayılıyor işte bir ekmek, iki ekmek, üç ekmek diye. Mantıklı. Ama biz onu işte İngilizce'de kullanırken bir somun ekmek, a loaf of bread diye kullanıyoruz. Veya iki dilim peynir alabilir miyim? Beş dilim peynir alabilir miyim? Bir dilim peynir alabilir miyim diye biz peyniri değil, peynir dilimlerini sayabiliyoruz. Yani
A slice of cheese. A loaf of bread.
şeklinde a slice of cheese, two slices of cheese diye biz peynir dilimlerini veya ekmek somununu sayabiliriz. Ama kendisini sayamıyoruz. Okay, there is a game here. Let's look at the game. Evet, bir memory game var. Bunu <laughs> sınıfta şu an oynatmayı ve Class Dojo puanları vermeyi çok isterdim ama maalesef ben bir tur oynayayım bakayım hafızam nasılmış. Evet. <laughs> Oo. Beef şuradaydı değil mi? Okay. Şu neydi? Bread miydi? Ha, bread daha çıkmadı o zaman. Şu muydu? Yes. Lamb bu da çıkmadı herhalde. <laughs> Evet, bulduk. Corn şu muydu? Ups. O zaman bu. Yes. Yogurt, this one. Bread, this one. Yes. Grapes, this or this? Which one? This? No. Okay. And grapes. Berabere bitti. <laughs> Well, let's move to seven A.